Anne ben nasıl oldum?
Leylekler getirdi oğlum.
Anne leylek hangi renkti?
Siyah oğlum.
Peki ben neden beyazım?
Amcan siyah oğlum.
Yalnız o üvey amcam.
Hasiktir.
Kızla tanışırken hayal eteyim. Merhaba, sizin gibi bir güzellik cennete olur, burada ne arıyor?
Ya çok teşekkür ederim, sen Buse'yi hak ettin.
Ay çok mutlu oldum, gerçekte olan. Senin gibi bir güzellik burada ne arıyor, yoksa cennetten mi geldin?
He orospu çocuğu, ananın ammından geldim.
Ya niye sinirlendin?
Bekle, polisi arıyor.
Aşkım Ramiz abi gelecek mi?
Ya senle romantik yemek yiyelim diyorum, neden okeyde dördüncü arkadaşını getiriyorsun?
Ya aşkım o adam benim her şeyim, geçen tuvalet kağıdı lazım oldu, tuvalete utanamadan girip popomu sildi.
Lan ben sana sarılamıyorum bile, o adam poponu nasıl siler.
Sen ayrı o ayrı aşkım, gelsin çok özledim onu.
Siktir git, bir daha arama beni, gidiyorum.
Hayır aşkım gitme, sensiz yaşayamam. Mahmut Ramiz'i ara, terk edildim.